Takas yapacağız. Bu akşam.
Irak'a gidiyoruz.
O masada mutlaka benim de söyleyeceklerim olacaktır Algis.
Rusya'dan çıkabileceğini mi sanıyorsun?
Rafinerimizin ve işbirliğimizin şerefine.
Orada olduğunuzu dosta düşmana göstermeniz gerek.
Bana pasaport lazım.
Onu öldürmemi mi istiyorsunuz?
Ölmekten beter edeceksin.
Ben buralardan gidiyorum Raskol. Seninle vedalaşmaya geldim.
Umarım bu aramızda başlayan savaşın bittiği anlamına gelmez.
Elbette böyle bitmeyecek tilki. Bu savaşın sonu belli.